Merhabalar, nasıl geçti gala?
Gala çok güzeldi. Özellikle şunu söylemek istiyorum. Hayatımdaki en kalabalık gala. Yani belki 1500, belki 2000 kişi vardı. Hem burası hem üst kat doluydu. Kokteyl çok kalabalıktı. İçerisinde şu an sanırım üst katlar dolu da alt katta boş yerler var ama oralarda dışarıdalar şu an. Tıklım tıklım dolu. Film çok duygusal. Biraz böyle hüzünlü bir film oldu. Ben beğendim, çok beğendim. Bakalım birazdan çıkışta herkese soracağız neler hissettiler.
Evet çocuklar.
Bu arada oyuncu bunlar. Eşref Rüya'nın ekibi. Onlar da geç kalmış. İçeri giremediler. Filmin sonuna yetiştiler.
Kaçırdık diyelim.
Ama kaçırmadınız, izleyebilirsiniz. Çünkü neden?
Tabii.
İnternet var, sinemalarda yarından sonra.
Netflix.
Mutlaka izlemenizi istiyorum. Güzel bir oyunculuk var gerçekten.
Mutlaka gidip izleyeceğiz.
Oyunculuğu çok beğendim.
Vizyona girdiğinde mutlaka izleyeceğiz.
Sadi Haluk Bilginer'de izledim. O, evet.
Feyyaz Yiğit, Haluk Bilginer, tüm usta oyuncuların bir emeği.
Şöyle fazla kadrosu geniş değil. 5-6 oyuncuyla gidiyor ama Çok güzel oyuncu.
sağlam kast.
Ben çok beğendim.
Sağlam kast olunca oyunculuk da haliyle mükemmel oluyor.
O zaman Eşref Rüya'nın ekibiyle yorumları artık bitirmiş olduk.
<laughs> Bitirmiş olduk. Teşekkürler. Sağlıcakla kalın.